Doğa sever kampçı zannediyorlar. Aslında doğayı katlediyorlar, farkında değiller. Yani bir insanın ruhunun doğaya dönük olması demek bambaşka bir duygu. Bu ille de bir edinimlerle olan bir şey değil. Seni de biliyorum, senin doğada çok daha yaban hallerde yaşadığın halleri biliyorum. Sen de beni biliyorsun.
Biz birbirimizi biliyoruz.
Ha, yani bildiğimiz şimdi duruma bakıyoruz. Adam bir kamp şeyi, donanımı edinmiş. Her şeyi son marka bir şey ama adamın akışa bakıyorsun, doğa içerisindeki akışına. Hem bulunduğu yeri katlederek doğanın içerisinde bulunuyor. Yani bu şekilde böyle bir durum. Ben gördükçe üzülüyorum.
Evet, hepimiz o üzüntü içerisindeyiz zaten.
Keşke koşullarım bu halde olmasaydı da gene doğanın içinde olsaydım. O bireysel mücadelemizi veriyor olsaydık.
Karavanını da dolandırmışlar senin
Maalesef öyle oldu. Böyle bir şey de yaşadık. İşte çocuklarımızın eğitim hayatı için bir yere yerleşme adına göze aldığımız bir riskti.
Yerleşme.
O da bizi bu hale getirdi. Karavanımızdan olduk. Gönlümüz gene doğada. Çocuklarım da doğada doğdu. Her ikisi de ev ve doktor görmedi.
Biliyorum, onların hepsini takip ettim ben.
En azından onlardan yana umutluyum. Mayaları sağlam. İleride umarım çok daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Evet, Necdet'ciğim, ben seni gördüğüme çok sevindim. Geçimini nasıl sağlıyorsun bu arada?
Geçim el sanatlarıyla geçimimizi sağlıyoruz.
El sanatlarıyla.
Ben sistemden uzak yaşadığım için 63 yaşındayım. Sistemle bir bağım yok. Yani emeklilikti, sigortaydı, bilmem neydi. Bunların peşinde olmadım yaşamımda. Doğadan beslendim. Besleniyor olmam yeterli oldu. Yani yaşamımı ticari bir faaliyet olarak görmedim. İşte bu şekilde bu yaşa kadar geldim. 63 yaşındayım. Gayet iyiyim. Şekerim, tansiyonum, kalbim var. Yani <laughs> evet, yani bir sorunum yok.
Bak,
İyiyim, iyi gidiyor.
seni iyi gördüm.
El sanatları üretiyoruz.
<laughs>
Geçimimiz kendimizi götürüyor yani. Aç değiliz, açıkta değiliz.
Evet. Biz bir fotoğraf verelim.
Durum bu.
Canlı bir fotoğraf verelim.
Tabii ki. Gel.
Sen de gel Nilüfer.
Geliyorum. Beni öne sok.
Şöyle bir fotoğraf verelim. Evet.
Öne sokayım.
Bizim kamp dünyasının çok eski bir ailesi. Nilüfer ilk benim yanıma gelmişti zaten. Onu arabamla aldılar seni değil mi uçaktan?
Yani Ekrem'in arabasıyla gelin etmiştik.
<laughs> Benim arabam <laughs>
<laughs> Hatta
Ya biraz daha
gelmişti.
yolda sevişmiştik Ekrem, bunu
böyle gel.
<laughs> Evet, sevişmek benim en önemli tutkumdu.
sana söyledim. Yani evet yani. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. <laughs>
7 saate gelmek yalnız.
İnsanlar sevişmeyecek mi? <laughs>
Ya işte böyle oluyor <laughs> yani.
Biraz dikkatli sevişecek o zaman.
Sevişsen çocuğun oluyor falan.
<laughs> Evet, değerli dostlar, bugün bir merhabayla Necdet Küçük'ün kapısını çaldık.
Niye canım?
Nerede? Muğla, Gülağzı'nda.
Gül ağzında evet.
Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Çocuklar selamlar diyeyim. El sallayın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Selamlar. Hoşçakalın.